Başlayayım mı?
Merhabalar. Ee, şimdi biz bitkimizi e, ilaçladık. İkinci aşamasındayız. Bu biraz kurudu, bir yarım saat kadar bekledik. Hani ilacı çeksin bu üstündeki bitler diye. Şimdi gene de içimiz razı olmadı, gönlümüz razı olmadı. Biz fiziksel olarak da elimizden geldiğince bu e, kumkatımızın üstündeki bitleri, zararları da temizlemeye çalışacağız. Nasıl temizleyeceğiz? Ufak bir fincan tabağına ben biraz zeytinyağı koydum. Bir kürdan, e, pardon kulak çöpü aldım ve unlu bitin üstüne sürdük, aldık onu. Tabağımıza da geri koyduk. Aynen. Daha fazla zarar vermesin diye o bölgeye de biraz zeytinyağı sürdük. Yumurtaları falan varsa boğulsunlar diye zeytinyağı boğulmalarını sağlıyor aslında, nefeslerini kesiyor. Bu şekilde çalışmamıza devam edeceğiz.
Biz özellikle bunların üstüne ilacı sıkmaya çalıştık ama tazyiye rağmen bunlar tutunmayı başardılar. Salgıladıkları ipek sayesinde ilacın işlemesini zorlaştırabiliyorlarmış. Mekanik olarak da hem de gözümüz <laughs> görmesin diye bunlara müdahale etmek istedik.
Umarım e, kumkatınızın başına bu tarz bir olay gelmez. Fakat geldiği zaman bu yöntemi kullanabilirsiniz.
Şurada da var. Ayrıca bu salgıladıkları şeyler mantara da sebep olabiliyormuş.
Of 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 of, çok fena.
Bu salgıladıkları şeyleri mantarlar da seviyormuş. Burada mantar oluşma ihtimali de varmış.
Çok kötü ya.
Onun için mücadele edilmesi zaruri bir parazit. Normalde aynı kürdanı kullanmamaya çalışıyorlar. Biz ilaçladığımız için bu konuda o kadar hassas davranmadık.
Bu şekilde çalışmayı yürütebilirsiniz. Bitkinizi kurtar, kurtaracağınıza ben inanıyorum. Ee, üçüncü videoyu bitkinin son halinde kesinlikle sizle paylaşacağım. Çok teşekkürler.